Yapma değişiyor musun?
Bu ne baba, isme bak.
Oha oha.
Aha.
Ananı sikeyim, nasıl oldu lan? Oha, helal helal.
Oha, çek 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 adamları çek.
Çek adamları, çek çek çek.
Oba.
Oğlum çocukları.
Selamun aleyküm.
Oo.
Oh oh.
Lan yavşaklar, hepiniz adam olacaksınız.
Ananı sikeyim.
Hepinizin anasını avradını sikerim.
Bunu şurayı siken
94 kişi var odada. 94 kişi var. SS çek, foto çek TS'nin.
Helal helal.
Poker amına koyayım, poker.
Yeah.
Annenizi sikeyim.
Tebrik ediyorum.
Orospu çocukları.
Alican dön buraya.
Tamam tamam. Siktik burayı. Yeter burası.
Alican dön buraya.
Yapalım Nagasaki lan.
Alican.
Oba.
Alican dönsene oğlum buraya.
Orospu çocukları. Annenizi sikerim, annenizi bana bakın.
Alican.
Adam olun lan orospu
Çek çek çek
Lan dön buraya.
çocukları.
eline.
Adam olun lan adam adam. Amına koduklarım.
Alican. Bak buraya dön. Sikeyim seni.
Adam olacaksınız lan adam adam.
PS'nize sokayım amına koyayım. Bu ne biçim PS?
Dönsene oğlum buraya.
<laughs> Hey be.
Alican amına koyacağım dön.
Nasıldı? Saldırı böyle olur işte. Adam olacaksınız lan adam adam. Adam olacaksınız adam.
Adamım adam yapı sikeriz amcıklar.
Sus lan Kürt. Sus senin ben.
Dönsene abi.
Adam olacaksınız lan adam adam.
Hayırdır lan sen adam mısın? Konuşuyor lan.
Sus lan sus. Senin ben ta.